Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen trafik kazasında ise bir kişi yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesinde otomobille motosikletin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza dün saat on yedi yirmi sularında Cami Mahallesi Ramazan Selen Bulvarı üzerinde meydana geldi. on beş A D G yüz yetmiş plakalı otomobille on beş A B R yedi yüz dokuz plakalı motosikletin çarpıştığı trafik kazasında motosiklet sürücüsü yaralandı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı ambulansla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.